Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber geçtiğimiz hafta tanıdığımız Efendi Kral lakaplı kardeşimizin gönderdiği M3U listesinin güncellemesine bakacağız arkadaşlar. O videoyu hatırlayanlar olacaktır. Aynı kekik listesinde yaptığımız gibi ben kardeşimizden şunu rica etmiştim. Bize bir link halinde bu dosyayı gönderebilirsen, yani bir URL paylaşımı yaparsan, bu sayede hem M3U dosyası indirmeye gerek kalmadan uygulamalarımızda sadece bir URL yazarak bu listeye ulaşabiliriz. Hem de liste güncellendiği zaman eğer bulunduğu klasör ya da URL'si değişmezse sadece basit bir yenile yaparak içeriklerin güncel haline ulaşabiliriz demiştim. Mehmet kardeşim de bunu bizimle paylaşmış. Kendisine tekrardan teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Kendisinin bir Discord kanalı varmış. Herkesi oraya davet ediyor arkadaşlar. Discord kanalında pek çok bilgiye çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilir ve sormak istediklerinizi kendinize sorabilirsiniz. Çalışmayan konular hakkında bilgi isteyebilirsiniz ya da eklenmesini istediğiniz içerikler varsa direkt Discord kanalından yapımcının kendisine ulaşabilirsiniz. Şu an ekranda belki görüyorsunuz sarı lacivertlerin güzel bir Avrupa müsabakası var. Birkaç saat sonra da siyah beyazların olacak. Dün sarı kırmızılarla gerçekten gururlandık. Bugün bu iki takımımızdan da güzel sonuçlar bekliyoruz. Çok fazla girişi uzatmadan hemen size ekrana alarak M3U listesini denemek istiyorum. Bunun için kullanacağım program IPTV Hash diye geçiyor. Bu program ben daha önceki videolarda da sizlerle paylaştım. Markette yer aldığını özellikle üstünü çizdim. Ancak pek çok arkadaşımız nedense markette bulamadım demiş. Şöyle hemen ben markete gideyim. Neden markette bulamamışlar açıkçası bilmiyorum ama bakın sizinle beraber şöyle markete gireyim. Farem de yanımda, birazcık daha her şeyin hızlı olması için. Marketteki arama kısmına şunu yazıyoruz arkadaşlar. IPTV. Sonra da hash işareti koyabilirsiniz. Bu şekilde yazıp aradığınızda bakın ikinci sırada çıkıyor. Mi Box'ın marketinde böyle. Telefon tabletlerinin de marketinde var ancak aynı isimde çok fazla uygulama var. Arayacağınız logo bu arkadaşlar. Ben aslında pek çok arkadaşa mesaj olarak yazdım ancak bu videonun açıklamasında da uygulamanın market adresini bulabileceksiniz. Bu uygulama gerçekten çok başarılı. Ayrıca yine çok fazla öneri olarak gelen televizyon uygulamasını deneyebilirsiniz. Bu uygulamada yine markette yer alıyor. Zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Ben onda da deneme yaptım. Hatırlarsanız önceki videolarda bahsetmiştim. Pek çok IPTV programı nedense bu listelerdeki mor paket içeriklerini göstermiyor ki çoğumuzun aradığı şey orası aslında. Ama televizyonu da ben az önce denedim. Onda da gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Hatta şöyle yükleyeyim. Arka planda da yüklensin. Bu cihazımda da olsun. Ancak ben şimdi şöyle ana ekrana gideceğim. IPTV Hash uygulamasına bu listeye ekleyeceğim. Az önce söylediğim gibi liste hazırlayan kardeşimiz bu sefer listeyi değil direkt bize bir URL paylaşmış. Avantajından birazdan bahsedeceğim. Şurada yeni playlist diyoruz. Hatta şöyle faremi alayım. Playlist URL'yi seçiyoruz arkadaşlar. Oraya girdiğiniz zaman yazacağınız adres şu. Başına HTTPS yazmayı unutmayın. Özellikle link kısaltma servislerinde HTTPS yazmazsanız hata veriyor. HTTPS :// Bu sefer kullandığımız kısaltma sitesi tinyurl arkadaşlar. Daha doğrusu liste hazırlayan arkadaşımız tinyurl üzerinden bizimle paylaşmış. tinyurl.com. Birazcık burası karışık gelebilir ama ben Az önce yaptığım denemeler birkaç kere yazdım, ezberledim resmen. 23, yani başı aynı, https 2 nokta üst üste 2 tane slash tinyurl.com/23 j q, buralar tamamen küçük harf, b q ve dz arkadaşlar. Bunu yazıp OK'ye bastığınız zaman şurada save diyorsunuz. Bakın en sağ, bu arada listeye bir isim de verebilirdim ama vermedim. TinyURL olarak geldi. Üstüne tıkladığımızda listenin içerikleri şu an uygulamaya yükleniyor. 164 tane içerik var. Şöyle aşağı doğru kaydığınızda aradığınız her şeyi hemen hemen bulabileceğinizi göreceksiniz ve tekrar söylüyorum, Discord kanalına üye olursanız eklenmesini istediğiniz şeyler olabilir, çalışmadığınızı düşündüğünüz içerikler olabilir. Direkt geliştiriciyle irtibat kurabilirsiniz. Bazı kanallar için söylediğine göre VPN gerektirebilirmiş. Ben bayağı bir deneme yaptım. Herhangi bir şekilde VPN istemedi benden. Bu uygulamada biliyorsunuz kanal üstüne tıkladığınızda oynat dediğinizde ortadaki internal player, media player'ı seçmeniz lazım. Diğer player'larda özellikle mor paket içerikleri oynamıyor. Ama kanal oynamaya başladıktan sonra yukarı aşağı yaparak kanal değiştirebiliyorsunuz ve bu durumda da tekrardan player seçmenize gerek yok. Hani bunu bir televizyonda receiver'la kanal değiştiriyormuş gibi düşünün. Ben bayağı bir denemeler yaptım. Mor paket 1'in bayağı bir alternatif var. 2'ler, 3'ler, 4'ler hepsi çalışıyor arkadaşlar. Zaten ulusal içeriklerde bir sorun yok. Sizde herhangi bir açmama sorunu olursa VPN ile deneyebilirsiniz. Şöyle çıktım. Diyelim ki her şey güzel çalışırken birkaç gün sonra içeriklerde sorun yaşadınız. Muhtemelen arkadaşımız içerikleri güncelleyecektir. Yapmanız gereken şey, bakın herhangi bir listenin içindeyken yukarıdaki yenileme butonuna gelirseniz bütün içerikler yenileniyor arkadaşlar. Bu sayede tekrar M3U dosyasını indir. Tekrar programa tanıt yapmanıza gerek yok. Link kullanmanın en güzel tarafı bu. Basit bir yenile yaptığınız zaman yeni dosyayı indiriyor. Yeni içerikleri çekiyor uygulama. Tabii ki bunun için de geliştiricinin ya da listeyi hazırlayan arkadaşlarımızın mutlaka o listeyi güncellemiş olması lazım. Bunu Kekik'te yapıyoruz zaten. Kekik çok hızlı bir şekilde listelerini güncelliyor. Efendi Kral lakaplı kardeşimizden de bunu bekliyoruz tabii ki. Televizyon da yüklenmiş. Hemen onda da deneme yapmak istiyorum. Televizyon arayüzü açıkçası birazcık daha güzel ama burada birden fazla IPTV listesi ekleniyor mu onu tam bilmiyorum. Bakın burada açıldı. Televizyon yalnızca bir video yöneticisidir. Televizyon herhangi bir içerik sağlamaz. Videoları veya kanalları izlemek için kendi oynatma listenize eklemelisiniz diyor. Yeni liste oluştur dedim. Yeni M3U listesini seçtim. Liste adına atıyorum 1 diyelim. Çalma listesi bağlantısı yazan yere de az önceki URL'yi tekrar başına HTTPS ve iki nokta üst üste slash slash koyarak tekrar yazıyorum. Belki ilk yazarken biraz zorlanabilirsiniz ama bir kere yazacak olmanız tekrar tekrar dosya indirip tekrar o dosyayı göstermeye göre çok daha kolay olduğu için bir kerelik bu zahmeti çekmek lazım. Yukarıdaki OK tuşuna bastım. Bir daha gösterme dedim. Kaydet dedim ve liste karşıma gelecek. Televizyonun güzel tarafı az önceki uygulamada yoktu. İçerikleri kategorilere göre sınıflandırdı. Sizde televizyon çalışmayabilir. Diğerlerinde IPTV Hash çalışmayabilir. İki alternatif olarak ikisini de deneyebilirsiniz. Ben genelde IPTV Hash'i kullanıyorum. Çünkü varsayılan olarak birden fazla listeyi destekliyor. Çoğu ücretsiz uygulama tek liste eklemenize şans verirken IPTV Hash'te böyle bir sorun yok. Öncelikle Efendi Kral lakaplı Mehmet kardeşimize bu güzel listeyi hazırladığı için tekrar teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş da videoyu kapatmak istiyorum. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi ve katıl yapmayı unutmayın. Siz de kendi uygulamanızı geliştiriyor olabilirsiniz. Kendi listelerinizi hazırlıyor olabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey mail adresim şu an ekranda. Bana kısa bir açıklama ve indirme linkinizi göndermek. Herhangi bir karşılık beklemiyorum. İçeriklerinizi tanıtıyorum. Bir anda binlerce daha fazla kullanıcı ulaşma şansınız olabiliyor. Beğendiğiniz uygulama ya da beğendiğiniz listeleri de benimle paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.